Şu alttakini görüyor musun? Ya gel beni kopar. Ben olmuşum. Ha dostum.
Olmuşum, yiyebilirsin.
<laughs> İnsana dair her şey Mirtalip Yalçın Production'la Iğdır'ın güzel köylerini, tarlalarını geziyorum dostlar. Sizlerle paylaşacağım şu güzellikler. Gördüğünüz gibi harika. Şu anda sabahın erken saatleri. Iğdır'dan yaklaşık 15-20 kilometre uzaklıktayım. Doğanın güzelliğini birebir görüyorum. Iğdır'ın bütün köyleri birbirine benziyor aslında. İstesem seni bulamam buraya. <laughs> İyi bayramlar. Keyfin nasıl? Abi geldim. Baktım o kadar güzel gözüküyor ki. Dedim çekeyim diye. Burada da konakladım. <laughs> Abi çok güzel burası ya. Gerçekten. On tekim tek geldim aynen. Nerede? Ben bunu takip edeyim o zaman yavaş yavaş. Geliyorum. Harikasın. <laughs> Ay tesadüfe bak. <laughs> Çok güzel. Sevdiğim bir dostum, sevdiğim bir takipçimle karşılaştım. Çalışmaya gidiyorlarmış. Gidip biraz destek olacağım onlara. Tanıdık birini görünce insan mutlu oluyor tabii. Iğdır'ın güzelliği. Küçük yer. Herkes hemen hemen birbirini tanıyor. Güzel. Şimdi gidip tarlada bakalım neler yapacağız. Şimdi eşyalarımı toplayacağım. Geçişi sağlayacağız. Benim gimbal'ın şarjı yine dibe vuruyor. Dilerim kısa sürede hallederiz. Mikrofon şu an yanımda. Bakalım. Gidip çekimimizi... Mısır tarlaları kocaman gözüküyor. Yalnız otluğa girdik. Devam edeceğiz buradan. Bayağı bir ilerledik aslında ota rağmen. Iğdır'ın tarlalarında ilerliyoruz. Evci köyündeyiz yine arkadaşlar. Doğal yerli domatesi sizlerle paylaşacağım. Domates tarlasındayız. Mini bir domates tarlası. Böyle mısır tarlalarının arasında çok güzel. Kavun da var galiba orada. Harika. Şimdi Turgay arkadaşım, dostum bana domatesleri bunlardan birkaç tane alıp götürürüm ben de. <laughs> <laughs> Çok güzeller. Yerli domates değil mi bunlar? Harika. İşte yerlisi. Peki bu yerli tohum sirkülasyonu var mı? Hani devamında tohumunu alıp ekebiliyor musun? Çok güzel. Yani yabancı uyruklu bir domates değil. Şöyle. Şu an ışığı tam alamasak da domatesler güzel gözüküyor. Şunlar daha tam yetişmemiş olanlar da var. Yetişmiş olanlar da var ara ara.
Zamanla topluyorlar, bir dahakine geliyor. Topluyorlar, tekrar.
Tekrar çıkıyor değil mi? Çok güzel.
Yani yazının 2 ayı
Bu evci de evet.
yani domatesin 10 sefer toplama hakkı var.
Bir yaz boyunca 10 sefer 10 defa toplanıyor yani.
Evet. Her tarafında 30, 40, 50, 60, 70. Yani 100'e kadar yolu var.
Yani bereketli bir sebze.
Kavun da aynı o şekilde. Kavun tarlası buradan
Bak domatesler dökülmüş buraya. Bak yola dökülmüş, olgunlaşmış, yuvarlanmış şurada.
Aynen.
Çok güzel ya. Bozulanlar da var tabii. Şu doğallığı seviyorum dostum. Baksana abi ya, şu güzelliğe bak. Yol boyu domates. Sen söylemiyorsun Talip hocam, gel bunları topla. <laughs> Tarlada domates. Abi çok güzel bak şu. Şu alttakini görüyor musun? Ya gel beni kopar. Ben olmuşum. Heh dostum.
Olmuşsun, yiyebilirsiniz.
<laughs> Çok güzel ya maşallah. Şöyle biraz dolaşalım, sonra kavuna geçelim. Karpuzumuz da var mı karpuz? Merak ettim. Tam birazdan şey yapalım o zaman dostum. Teşekkür ediyorum. Şu sol taraf kavun oluyor o zaman. Evet arkadaşlar. Kavun da var. Domates de var. Karpuza yetişemedik daha. Şöyle dolaşalım. Yol boyu domates. Hani böyle simetrik olan domateslerden değil. Hani pazardan, çarşıdan, manavdan aldığımız domateslere benzemiyor. Tamamıyla yerli. Büyük ihtimalle ben bunlardan alacağım. Kafamda bir yerli tohum toplama durumu var. Eğer başarabilirsem Iğdır'daki böyle güzel köylerimizi gezip yerli tohumları toplayacağım. Gelecek nesiller de bu lezzetin tadına varsın. Belki dikkat etmişsinizdir, artık domateslerde tat kalmadı. Hani marketlerden aldığımız böyle bir kağıt gibi bir tad alamıyorsun. O yüzden yerli her zaman en güzelidir.
Verimli topraklar. Aras Nehri'nden gelen harika bir su ve bu verimli toprakla birleşince Iğdır Ovası'nda harika ürünler elde edilebiliyor. Gördüğünüz gibi yuvarlanmış, yani olgunlaşmış, yuvarlanmış. Çok güzel. Bir kısmını toplayacağım <laughs> ikram olarak sanırım. Çünkü çok güzel. Tohumluk olarak da belki alabilirim. Şu şekilde domates tarlamız. Şöyle de geçelim. Kavunlarımız. Yine kavunlar da çok güzel gözüküyor. Bayağı bir şöyle büyük bir alanı kapsayacak şekilde. Kavun mu seçiyorsun dostum? Şimdi ben buradan geçersem kırılır bunlar sanırım. Şeydir, zarar vermeyelim ya. Maşallah. Iğdır'ın en güzel kavununu birazdan yiyeceğiz sanırım. Öyle tahmin ediyorum. <laughs> Evet. Şu güzellik arkadaşlar. Iğdır'da olanlar zaten bir şekilde dokunabilecektir. Şöyle yurt dışındaki... Efendim dostum. Tamam, geliyorum. Şöyle her yer kavun arkadaşlar. Kavun bostanı diyelim buna. <laughs> Şu şekilde her yer kavun, ot, temiz hava, mısır tarlası, bisikletim, kendim. <laughs> Harika dostlar. Böyle mini turlarda sürprizlerle karşılaşabiliyorum. Bu da böyleydi bugünkü. Devam ediyoruz tabii. Ulan şu kavunlara bak maşallah. Hepsi birbirinden güzel. Bu da kavunun çiçeği arkadaşlar. Çiçekten artık çıkıyor. Allah'ın hikmeti. Yol üzerinde de bayağı büyük bir kavunu olarak ekmişler. Çok güzel. Top gibi. <laughs> Kavunlar her yerde. Şöyle devam edelim. Sinan arkadaşım ve Turgay kavunu herhalde. Evet, böyle devam ediyor. Bayağı büyükmüş. Şimdi ben sol tarafını gezdim ama şu karşı taraf şu otluğa kadar büyük ihtimalle kavun tarlası. Çok güzel.
İşte bu doğallık, bu lezzet çok güzel. Mümkün olduğunca yerli tohuma giriş yapacağım. Bir 10 sene, 20 sene sonra gelecek nesiller için hem de kendimiz için her zaman yerli en güzelidir, en lezzetlisidir. Gavurun tohumuna ihtiyacımız yok. Kendi tohumumuz bize yeter. Şöyle biraz daha domatesleri şöyle göstereyim. Maşallah. Harika. Iğdır'ın yerli domatesi. Şu gel ışık aldıkça, güneş aldıkça belli süreden sonra şöyle uzaktan bakınca elma gibi gözüküyor. Ama gerçekten yerli ve harika bir domates arkadaşlar. Kestin mi kavunu dostum? Harikasın. Şimdi kavunumuza doğru ilerleyelim. <clears throat> Hiç tahmin etmezdim karşılaşacağımızı bak. Geldik, kavun kesiyoruz. Lezzetli kavunu şimdi yiyeceğiz. Sizin yerinize de yiyeceğiz arkadaşlar. Iğdır'ın güzelliği, <laughs> bisikletin güzelliği, sağlık, ekonomi ve huzur için, doğal güzellikler için her zaman bisiklete biniyoruz. Iğdır Bisiklet Kulübü'ne de buradan selamlarımı iletiyorum. Benim gimbal dönüyor bu arada. Evet, <laughs> gökyüzünü çekiyor. Şimdi kavunu afiyetle yiyeceğim. Devam edeceğiz dostlar. Harika gözüküyor. Bu da yerli kavun değil mi bu arada? Çok güzel.
Bizim has yerli kavun. Aslında
Şöyle arka tarafta
eski kavunlar daha güzel. Bu sarı olan var ya.
sarı olanlar. Bunlar benekli olanlar.
Aynen. O sarı.
Şu an kaldı mı peki onların yerli tohumlarından?
Kaldı da fazla kimse almadığı için kimse de ekmiyor. Bunlar meşhur olduğu için bizim insanlar buna yönelmiş.
Tadı da güzel.
Aynen.
Maşallah.
Tadı şeyi.
Ben fazla kavun tarlası görmedim. Genelde mısır falan var da böyle etrafta. Otluk var, yonca var. Domatesi yeni gördüm diyebilirim belki. Hani pek tarlalara dalamıyorum. Hani köpek falan da çıkabiliyor bazen. Şöyle bisikletle güzel oluyor dostum. Neyse. Biz kavuna yapıştıralım şimdi. <laughs> Evet arkadaşlar, bu güzellik yerli domatesimizi çekiyoruz. Çok güzel bir domates. Şimdi bunu afiyetle yiyeceğiz. Şöyle şu tarafta domates ve kavun tarlası. Burada da yerli domatesimiz. Çok güzel maşallah. Evet arkadaşlar, burası Iğdır. Iğdır'ın hangi köyündeyiz Turgay Bey?
Evci köyü.
Evci köyündeyiz. Evci köyüne gerçekleştirmiş ve gerçekleştirmekte <laughs> olduğum mini turda sevgili dostum takipçimle karşılaştım. Şu anda ne işlem yapılıyor Turgay?
Tırmık yapıyoruz.
Tırmık yapılıyor. Buradaki otları ters düz işlemi oluyor sanırım. Değil mi? Turgay bana yardım edecek bu konuda.
Tabii.
Geçeyim. Ve arkadaşımız, ismi neydi arkadaşımızın?
Sinan.
Sinan. Sinan arkadaşımız da bize
Evet.
çekimlerimizde yardım ediyor. Hem çalışıyor hem de bize destek veriyor burada. Şöyle gimbalda şarj bittiği için şu anda bu şekilde çekimi gerçekleştiriyoruz. Turgay merhaba diyebilirsin dostum.
Merhaba.
Evet, Iğdır'da mükemmel bir hava. Hava da güzel aslında, değil mi Turgay?
Hava güzel. Bugün hava çok mükemmel.
Çok güzel bir hava var.
Yağmur yağacak galiba.
Hafiften yağmur.
Galiba tırmığı bozdu.
Nereden anladın? <laughs> Ben biraz uzak olduğum için ama çeviriyor galiba. Çevirme işlemi yapıyor orada. Değil mi? Ha, şuradaymış. Evet. Hava biraz kapandı. Bir keresinde de yağmur yakalamıştı beni. Yine evcideydim, evet, evcideydim. Hatta videosu da var. Neredeyim ben diye. Öyle gittim, şey oldu. Dedim yağmaz herhalde. Hava durumunda yağmaz diye söylüyordu. Bir baktım fırtına geliyor.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir videonun da sonuna geldik. Iğdır'da güzel anılar biriktiriyoruz. Kanala abone olmayı, videoyu paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gezmemi, görmemi istediğiniz yerler varsa bunları yorum kısmına yazabilirsiniz. Düşüncelerinizi ve önerilerinizi. Biraz güzel bir turdu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın dostlar.